Merhaba sevgili dostlar. Miraç Emlak olarak gene bugün pozitif enerjiyle güzel villalar tanıtmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Evet, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sağ tarafımızda İnönü Bulvarı, sol tarafımızda Atatürk Bulvarı. İki bulvar arasında bir yerdeyiz. Toplamında 22 tane villadan oluşan bir site içerisindeyiz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere son derece güzel bir modern bir site havuzumuz var. Karşı tarafta hem kafeteryalarımız var. Sinan kardeşim şimdi dış cephelerini detaylı bir şekilde size gösterecek. Yani baktığınız zaman gerçekten harika bir konsept. Tatilci arkadaşlar yüzme havuzunda yararlanıyorlar. Yeşil alanı, peyzajı çok güzel. Ses ve ısı yalıtımı mevcut. Tabii 4+1 açık mutfak bir villa tanıtacağım. Ben şu anda villanın arka cephesindeyim. Arka cephesinde yani villamız şu anda varanda alanı görüyorsunuz. Pergüleli sistem. Aynı zamanda Ergün abi Almanya'da. Ergün abi de bizim dostumuz, arkadaşımız. Villanın satışını bize verdi. Villamızın varanda alanındayız şu anda. Gördüğünüz üzere mobilyalı bir şekilde sunumunu yapıyoruz. Masasını atmış, pergülesini yapmış. Varanda alanında güzel bir yaşam alanı yapmış değerli arkadaşlar. Her villanın kendine özel bir girişi mevcuttur. Kendine özel bahçesi mevcuttur. Sadece havuz ortaktır değerli arkadaşlar. Şimdi ben normalde buradan da içeri girebilirim. Yani salondan varanda alanına çıkışta, ama ben şimdi çelik kapıdan içeri girersem sunumum daha güzel olacak. Tabii aynı zamanda büyük caddeye cepheyiz. Yani şu anda arka cephesi havuza bakıyor. Ama ön cephesi de caddeye bakıyor. Hep beraber giriş kapısına gidiyoruz. Giriş kapından tekrar sunumumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ön taraf, yani binanın arka tarafında, villanın arka tarafta havuz tarafında tanıtmıştım. Ben şu anda tam binanın giriş kısmına geldim. Çelik kapımızın olduğu bölgeye geldim. Burada da son derece geniş, güzel bir varanda alanımız var değerli arkadaşlar. İşte tabii buraya Ergün abi yazlıkçı olduğu için seramik düşünmüş. Yani toprağa çok fazla önem vermemiş. Haklı olarak yapmamış. Neden yapmamış? Onu da ben sebebini söyleyeyim. Çünkü yani yılda 2 ay, maksimum 2,5 ay tatil yapıyor. Geri kalanını Almanya'da yaşamını sürdürüyor. Dolayısıyla yaban otlardan rahatsız olmaması açısından seramik yapmış. Fevkalade güzel yapmış. Tabii değerli arkadaşlar, caddeye cepheye Sinan kardeşim hemen yolu da göster. Tabii ağır tonajlı araçlar geldiği için yollar şu anda yapılmıyor. İnşaat var. Benim şu anda kendime ait burada 4 tane müstakil villa yapıyorum değerli arkadaşlar. Benim de her biri kendine ayrı bahçesi, 4 adet 5+1 villa yapıyorum. O ayrı mesele ama şu anda Ergün abinin villasını tanıtıyorum değerli arkadaşlar. Tabii Ergün abi ne yapmış? Mesela biz mobilyalı satıyoruz. İçeri girince fiyatını da söyleyeceğim. Ergün abi ne yapmış? Burada son derece güzel bir ayakkabılık yapmış. Gördüğünüz üzere kapattığın zaman Hiçbir şey göremiyorsun. Yani evin içerisine girerken burada hemen ayakkabına giriyorsun. Tabii ben şu anda ayakkabımı çıkarıyorum. Evimiz full mobilyalı. Tabii burada da ekstradan yerlerimiz var değerli arkadaşlar. Isı pompamız var. Yani evimiz komple kalorifer sistemiyle yapılmış. Isı pompamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Yani malumunuz Didim'de doğalgaz yok. Didim'de doğalgaz olmayınca klima insanları rahatsız ediyor. Dolayısıyla Ergün abi bütün odalarına, salonuna kalorifer peteğini döşemiş ve şu anda o şekilde kullanımını yaptırıyor. Tabii ben burayı tekrar kapatayım. Isı pompamız bu şekilde. Ayakkabılığımızı gördünüz. Ergün abimle beraber içeri girip videomuza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. İçeri kapımızı açtığımızda yaklaşık 50 metrekare salonumuz var değerli arkadaşlar. Yengem de aynı zamanda kızartma yapıyor. Acıkmışım yenge, kokusu bana geliyor. Evet. <clears throat> Değerli arkadaşlar, sadece ve sadece mobilyası 100.000 TL civarında Ergün abi aldı. Ben şahit de oldum. Tabii son derece modern, çok az kullanıldı mobilyası. Gördüğünüz üzere yani iki tane üçlü, altılık bir masa, tekli koltuklarımız. Burada bir şey daha var. Bazen ben videoları anlatırken arkadaşlar diyor ki ya işte salonun ortasında lavabo mu olur, tuvalet mi olur? Tabii Ergün abi burayı projeden aldı. Projeden aldığı için de buraya lavabo istemedi. Ama altyapısı tamamen hazır. İstenilirse dışarıda da bir WC yeri yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, tabii 4+1 demiştim. Şu anda salonun içerisindeyim. Hakkınızı helal edin. Ben fiyatı söylememiştim. Değerli dostlar, Ergün abi Almancı olduğu için, Almanya'da yaşamını sürdüğü için Euro tarzında fiyatı söyledi bize. Eşyalı, mobilyalı bir şekilde televizyonu gösterdiniz mi Sinan Bey? Dev ekran televizyon, televizyon ünitesi, Beko marka klimalarla dahil kalorifer petekleri mevcut. Isı pompasıyla beraber inşaatçı olduğum için masrafları biliyorum. Ergün abinin şu anda anahtar teslimi sadece özel eşyasını, giysisini alıp çıkacak şekilde buranın fiyatı, daha doğrusu fiyatı belirleyen ben oldum. Doğru mu Ergün abi?
Doğru, doğru.
Çünkü emlakçı olduğum için yani gider fiyatını, kalan fiyatını pazarlıksız bir fiyat söyledim kendisine. 110 bin euro. 110 bin euro değerli arkadaşlar. Bugünkü kurla çarptığın zaman 1 milyon 100 bin TL değerli dostlar. Eşyalı bir şekilde 1 milyon 100 bin TL fiyatımız. Ancak şöyle bir şey daha var. Ergün abi ticaret yapıyor. Yani ne yapıyor? Projeden uygun bir yer alıyor. Eşyasını alıp öbür tarafa aktarıyor. Geçen sene bir tane projeden daha yer aldı. Şu anda da durumu müsait. Gidecek orada da 20-30 bin euro kendine para kazanmak istiyor. Dolayısıyla eşyayı vermesek 100 bin euro olarak vereceğiz. Yani fiyatımız 1 milyon euro. Eşyayı istemiyorum kardeşim. Eşya bana yaramıyor. Ben sadece Evi almak istiyorum. Fiyatımız 1 milyon TL değerli arkadaşlar. Tabi mutfak kısmına geçelim. Hemen hızlandıralım. Kusura bakmayın, çok uzun konuştum. Gördüğünüz üzere Beko marka bulaşık makinamız. Gene Beko marka fırınımız, Beko marka set üstü ocağımız, Beko marka dablumbazımız, tost makinemiz, mikrodalga fırınımız ve buzdolabımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere su sebilimiz de mevcut. Aynı zamanda nargile de işin içerisindedir değerli dostlar. Aynen. Şimdi dediğim gibi merdiven altında Ergün Bey şey yapmamış, tuvalet kullanmamış, tesisatları hazır. Hani istenilirse buraya bir duvar olup hemen lavaboyu yapabilirsiniz. Bunu da biz inşaat firması olduğumuz için sizlere yardımcı oluruz değerli arkadaşlar. Üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkmadan önce merdivenlerden bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Mersin beji dediğimiz bej mermerlerden çok güzel basamaklar yapılmış. Sağlı sollu iki tane de korkuluk tutamaklar yapılmış. Spot lambalarımız mevcut. Tabi spot lambalar yetersiz gelince kraliçe lamba konulmuş. Direkt karşıya geçiyoruz. Büyük bir hol var değerli arkadaşlar. Son derece güzel, geniş, büyük bir holumuz mevcut. Tabi bunu ekstradan yaptı Ergün abi. Çamaşır makinesini buraya yerleştirdi değerli arkadaşlar. Tabi yani İngilizce buna boiler derler. Türkçe'de termosifon derler. Almanca ne dediklerini ben bilmiyorum. Burada da 80 litrelik termosifonumuz mevcuttur arkadaşlar. Sıcak suyunuzu karşılamak için son derece güzel, modern bir şekilde yapılmış. Tabi burada da temiz elbise, kirli elbise, çamaşırlarını, raflarını güzel bir şekilde dolap yapmış. Koridor çok geniş olduğu için. Değerli arkadaşlar, hemen ilk odamıza geçiyoruz. İlk odamızda yani <clears throat> güzel bir yatak yapmış. Ergün abinin çocukları çok fazla. Herkesin kendine özel odası mevcuttur. Genç odası değerli arkadaşlar. Yatağı görüyorsunuz, gardırobu görüyorsunuz, kalorifer petekleri görüyorsunuz. Harika bir konumda yapmış. Tabi iç kapılar, lake kapılar değerli arkadaşlar. Sinan Bey, her odamızda da klima mevcuttur Sinan Bey. Onu detayı da atlatmayalım. Değerli kardeşim mühendisliğe yetişiyor. Bakın burada da çocuk odası gene mevcut. Gördüğünüz üzere kardeşim şu anda ders çalışıyor. Gene kalorifer peteklerimiz, klimamız, gardırobumuz, yatağımız mevcut değerli arkadaşlar. Hemen buradan da banyoya geçiyoruz. Evet. Banyomuz son derece güzel, geniş, ferah bir şekilde yapılmış. Hemen şurada bir duşakabin yerimiz yapmış. Temper cam, siyah cam renklerde kullanılmış değerli arkadaşlar. Burada klozetimiz mevcut, Hilton dolabımız mevcut. Hilton dolabın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi kışın geldiniz, banyonuz sımsıcak. Burada da peteğimiz mevcut, ısıtma sistemimiz mevcut değerli arkadaşlar. Evet, ikinci odamızı gösterdikten sonra, genel banyomuzu gösterdikten sonra şu anda üçüncü odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Çift kişilik yatak odamız, klimamız, önünde de balkonumuz mevcut. Gördüğünüz üzere gardırobumuz da mevcut. Caddeye cepheyiz. Yani canın sıkılırsa caddeye bakacaksın. Yok ben kalabalık istiyorum, güzel insanlara bakmak istiyorum. Havuza bakacaksınız değerli arkadaşlar.
Yani birinci katta 3 tane yatak odamız mevcut arkadaşlar. Full eşyalı, full mobilyalı. Şimdi çatı katına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Çatı katına çıkarken gene de Mersin Bej'den de mermerlerimiz yapılmış. Alüminyum tutamaklarımız yapılmış değerli arkadaşlar. Hemen burada bir genel banyomuz daha mevcut. Onu Sinan kardeşim klasik bir şekilde yapılmış. Sinan kardeşim göstersin. Duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız, her şey mevcut. Dediğim gibi Ergün abi sadece sadece giysilerini alıp çıkacak. Evet, burada da geniş, güzel bir yatak odamız var. Çift kişilik yatak mevcuttur. Yatak başlarında komodinler, gardıroplar.
4 yatak var. Altlarında da ikişer yatak var daha.
Evet. Altlarında da dediği gibi çocuklar için ikişer yatak, yani gene açılıyor. Toplamında 4 kişilik yatak mevcuttur değerli arkadaşlar. Burada bir kiler alanımız var. Fazla malzemeniz olursa buraya yerleştiriyorsunuz. Ancak villamız yaklaşık 2 yaşında değerli arkadaşlar. İmar yasasına göre bizim burada terasımız olması gerekiyordu.
Açıyor, açıyor.
Evet, ben biliyorum. Şimdi Sinan kardeşim gösterecek. Burada geçici belediyenin verdiği imar yasasından dolayı kapalı alan tutmuşlar. İskanı alınmış. Bütün resmi evrakları tamamdır değerli arkadaşlar. Burayı yarından itibaren açıyoruz. Geniş bir teras yapıyor. Tam da havuza bakan bir cephe. İstenilirse pergüle atarsınız. İstenilirse cam balkon yaparsınız. Kendinize kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şu anda Ergün abi benim yanımda. Kendisine çok teşekkür ediyorum Miraç Emlak'ı tercih ettiği için. Çünkü ben daha önce Ergün abimle ticaret yaptım, arsa verdim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bugün de sağ olsun geldi, bizi tercih etti. Evinin sunumunu yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi eşyalı bir şekilde villamızın fiyatı 100 bin euro, 110 bin euro. Eşyasız bir şekilde 100 bin euro. Bugünkü kurdan çarptığımız zaman eşyalı bir şekilde 1 milyon 100 bin TL, eşyasız bir şekilde 1 milyon TL. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.